Arkadaşlar şimdi bir garaja geldim. Daha doğrusu ahıra geldim. Ahırda saklanmış bir kaç araca bakacaktım. Bu Luxor Bowen. Bunu istemiyorum. Da benim gördüğüm doğruysa böyle adada yemek bulmuş gibiyim şu an. Sanırım Ford. Evet, Ford G T kırk bulduk. Mükemmel iki araç bulduk. Öteki de beyaz Ford G T kırk. Mükemmel iki araç bulduk. Biri elli altı bin istiyor. Diğeri elli bir bin istiyor. Toplamda yüz küsur bin. Çok iyi oldu bu. Bir kere bunu kesin alıyoruz. Aldım bile. Otoparka götür lütfen. Şimdi yeşil olan. Fabrika rengi de yeşil bunun sanırım. Yok, fabrika rengi maviymiş. Sonradan bir tur boyanmış bu araba. Aslında bunu da almak lazım. Bunu alıp birini satıp birini kullanabiliriz. Ki bu da bize mükemmel bir gelir kaynağı olur. Evet, bunu da alıyorum. Mükemmel iki araç bulduk. Mükemmel. Hadi garaja geri dönelim. Arkadaşlar selam. Bir tadilat tamirat serisinin daha bölümündeyiz.
Şimdi bu Ford G T kırk. Bundan iki tane almıştık arkadaşlar. Biri yeşil, biri beyazdı. Ee, bunu da bir ahırdan almıştık. Hatta siz o görüntüleri seyretmişsinizdir en başında. Ee, ahırda mahvolmuş bir durumda. Zaten araba çalışmıyor. Şöyle de gösterelim. Hemen. Gördüğünüz gibi motor çalışmıyor. Şimdi bu arabanın çok değişik bir yapısı var. Kapıları şöyle açılıyor. Ve arabanın yapısı iki parça halinde. Ön kaporta bütünü ve arka kaporta bütünü diye. Şu gövde kısmı ortada kalıyor. Yani bu şu ikisini kaldırdıktan sonra gövdeyle karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi bunu komple başka bir renge boyayacağız. Başka bir hale getireceğiz. Bakın yani komple sökmem gerekiyor. Birazdan zaten söküp göstereceğim motor bölümünde. Bunun, e, motoru önde değil arkadaşlar. Arkada. Ford, yani Ford'un efsane araçlarından biri. Mükemmel bir araç. Evet. Kapıları kapatalım ve, e, araba asansörü A'ya hemen geçelim. Araba asansörü A'ya geçtik arkadaşlar. Şimdi ben size kısaca nasıl, e, arabayı iki parça haline getireceğinizi göstereyim. Hemen bunu alıyorsunuz. Komple araba gibi gördüğünüz gibi burada, e, soğutma fanı var. Fren bölümü, fren merkezi. E, başka da bir şey yok bu ön tarafta çok fazla. Bu yüzden arabanın esas bölümü burada arkadaşlar. Söktüğünüz zaman zaten motoru görüyorsunuz. Motorun hurdalığı artık mahvolmuş bir halde. Şöyle kısaca da bir gösterelim. Bu arada bunun, ıı, hava trompetinden iki, üç, dört, beş tane de eksik, bayağı bir eksiği de var motorda. Şimdi hemen arabayı dağıtma moduna girelim. Siz şöyle vıt diye güzel bir müzik, müzik eşliğinde arabayı dağıtırken görün. Daha sonra da toplama moduna geçelim.
Arkadaşlar gövdemiz bittikten sonra, yani gövdeyi boşaltma işlemi bittikten sonra hemen gövdedeki pasları, kirleri almamız gerekiyor. Kısacası bir kaporta aksamını düzeltmemiz gerekiyor. Hemen ee, kaynak makinamızla kaportaya müdahale ettik ve kaportadaki bütün pasları aldık. Gördüğünüz gibi kaynak makinesine teşekkür edelim ve yerine gönderelim. Gördüğünüz gibi mükemmel bir kaportamız oldu. İskeletimiz, kaportamız. Hemen toplamaya geçelim.
Arkadaşlar aracımızı genel aksamlarını topladık. Alt takım, üst takım, frenler, motor toplandı. Şimdi hızlıca, e, dış kapılar, koltuklar ve lastiklere geçelim. Parçalarımızı aldık. Hızlıca takmaya geçelim. Hemen şöyle montaj modu, biliyorsunuz bu araba bütün halinde bir araba. Diğer arabalardan farklı olarak aynalar, hepsini sıfır aldık. Arkadaşlar ben de kısa bir bilgi vereyim bu arada montajlarken. Bu araç oyunun D L C paketinden. Onu size net olarak söyleyeyim. Bizde niye yok diye soranlar olabilir. Özel olarak satın alınan bir paket bu. Almadığınız süre içinde maalesef sizde olmayacaktır. Bende olan diğer D L C paketlerinde olduğu gibi. Evet, aracımızın diğer kısımlarını tamamladık. Artık özel lastiklerimize geçelim.
Ve ardından arkadaşlar lastikler, ben diğer bölümlerde dediğim gibi ben ince lastik seviyorum. Lastiklerimiz şu sol üstte göreceğiniz gibi üç yüz on beş otuz yirmi. yirmi inç, yirmi inçlik bir jantımız var. Kendi orijinal, e, Ford'un jantı. Aracın kendine özel üretilen jantı. E, şimdi bunları takıyoruz, görüyorsunuz kalın böyle lastikler aldım. Bayağı bir güzel oldu. Bu da bizim garajımızın özel bölümünde yer alacak bir araç. Nostaljik lastikler takılıydı. Ben, e, yarış lastikleri taktım üstüne. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hemen iç aksamda montajladıktan sonra kendi orijinal koltuklarını satın aldım. Orijinalden vazgeçmemek lazım. Evet. Montajladıktan sonra aracımıza iki tane Türkiye plakası atalım, değil mi? Hemen iki tane Türkiye plakası atalım. Arka stopları da takalım. Ve aracımızı boyaya gönderelim. Hızlıca boyamızla buluşalım. Evet. Boyamızın kapısının önüne geldik. Kapımızı kapatalım. Dışarıya boya sıçramasın. Sonra tamirhaneyi temizlemekle uğraşıyoruz. Neyse. E, boyamıza geçelim. Arkadaşlar ben bu arabanın sarı renk olabileceğini düşünüyorum. Yani şöyle.
Çok uuu, yeşile kaçan oldu bu. Sarı renk veya birazcık daha koyu olabilir mi acaba? Evet, ben bu tarz bir sarı renk olabileceğini düşünüyorum. Belki birazcık daha parlaklığını arttırırsak sarı renk bir G T kırkımız olabilir. Ee, metalik mat deneyelim. İnci. Ee, bu kalemun daha çok yeşile kaçtı. Krom, aslında krom rengi çok seviyorum ama çok da krom yapmamak lazım araçları. Aslında ince sarı olabilir. Evet, tam istediğim ton. Vinil kaplama. Vinil kaplamalarımıza bakalım. Aslında şu tarz bir sarı siyah bir vinil kaplama olabilir. Çok da güzel oldu. Evet, bu olur. Hemen aracımızı boyayalım. Ve şöyle etrafında bir tur atalım. İnci sarı bir rengimiz oldu. Çok da güzel oldu. Vinil kaplama siyah çizgi attık arabaya. Hadi dyno testinde buluşalım. Dyno testine geldik. Şimdi hemen arabayı test edelim. Bakalım neler yapmışız. Başlamadan önce üç yüz elli beş beygirmiş bu araba. beş bin yedi yüz otuz R P M'miş. Bakalım ne yapmışız yaptığımız modifiyelerle. Görüyorsunuz çizgi bayağı bir yukarıya çıktı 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 çıktı.
beş bin yedi yüz otuz R P M'lik aracı altı bin üç yüz kırk R P M'e kadar getirmişiz. Ee, aynı zamanda be-, üç yüz otuz beş beygir olan bir aracı beş yüz seksen dört beygire kadar taşımışız. Yaptığımız değişikliklerle. Çok değişik bir Ford aracımız oldu. Ford G T kırk artık garajımızın böyle nadide parçalarından biri haline geldi. Bakalım şu anki fiyatı ne kadarmış? yüz kırk bin artı iki yüz yirmi sekiz artı yirmi sekiz bin, e, onarım bonusu veriyor. Yani aracımız yaklaşık bir iki yüz bin dolara kadar çıkmış durumda. Ortalama bir yüz yetmiş bin dolar civa-, civarında parası var. Tabii biz bunu satmayacağız arkadaşlar. Değerli parçayı satmayacağız. O zaman hadi bir test yapalım. Arkadaşlar bu mükemmel aracın içindeyiz. Şimdi, ee, şöyle bir gaz verelim. Hey, sakin ol, sakin. Duyduğunuz gibi mükemmel bir ses. Şöyle dışına da çıkalım. Bağımsız kamerayla. Şimdi içine girelim ve gaza basalım. Uuu, sakin ol. Tam böyle deli bir tay gibi altımda savruldu gitti. iki yüz kilometreye çıktık. Aa, dostum sen kontrol edilmiyorsun. Yavaş yavaş kullanalım bari valla. Gaza dokunmaya gelmiyor ama böyle bu diye bir anda uçuveriyor. Kanadı olsa uçacak araç. İşte ben buna şov derim.
Uf. Abi biz bu arabaya ne yaptık böyle ya? Ay yarışlara falan katılalım bari. Kimsenin şansı yok benim <laughs> karşımda. Bu arada döndürmeyi sevdiğim için o hareketleri yapıyorum. Onu söyleyeyim. Şöyle mesela. Evet. Arkadaşlar, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir efsane aracı daha hayata kazandırdık. Güzel bir araçtı. Testimizi de yaptık. Garajımızın nadide köşelerinden birine bu aracı yerleştirelim.